Ankara'nın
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 bağları da <laughs>
bağları da büktüm yolları.
yolları.
Yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Çalmıştı.
ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Kolları.
Hoba.
Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. YouTube savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi bu bölümde savaşacağız.
Öncelikle birinci açıklama benden gelsin.
Evet açıkta.
Engramlarımızı, statlarımızı, her şeyimizi sıfırladık. Hepimizin statları aynı şekilde.
Aynı yaptık hepsine.
Hepimizin canı 1000. Direncimiz 150, hareket hızımız 160 ama shift'e basmak yok. Shift'e basarsanız elenirsiniz söyleyeyim.
Evet. Savaşırken shift'e basmayacağız.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Evet.
Ben zaten
Herkes bir köşe.
Geçin şimdi. Geçin şimdi herkes.
geçtim.
Tamam. Kenan abi de geçti. Ben de geçtim.
Allah, ben korkuyorum.
Şimdi sayıyorum 3'ten geriye. 3 2 1.
Haydi bakalım. Aa pardon, shift'e basmadık. Pardon.
Allah! Abi vuramıyoruz.
Ah.
Aa ben bir tane buldum.
Vurmuyor ki.
Abi niye vurmuyor?
10 PvP yaptık mı? Dur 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 dur. Dur.
Bekle, sıkmayın, sıkmayın,
Bakayım.
Sıkma sıkma sıkma.
sıkmayın.
Yapmış mıyız?
<laughs> Yapmamışız.
Yo, can gitmiyor ki.
Dur bekleyin. Hemen geliyoruz, bekleyin. <laughs>
Sunucu PvP yapmamışız.
Başladı şu anda.
Evet arkadaşlar, PvP yaptık. Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Tekrar sarıyorum geriye. 3 2 1. Başlayın.
Var ya. Yasin kaçtı son anda ya.
Aa, shift'e bastım, özür dilerim.
Yasin hey hey.
El alışkanlığı. Atakan PUBG oynamıyorsun. Ben de kimseye tutturamıyorum. Vallahi kimseye tutturamadım şu ana kadar.
Oo, pink var abi, bir dakika. Ne oldu?
Aa, tutturdum birisini.
Oho.
Uhu, biri 45 vurdu valla.
Ya birader bir dakika. Oo.
Vurmayın lan, kaçma.
Kim bu?
Shift'e bastı birisi. Basmasın. Ben de basmıştım o yüzden. Abi bu kim etrafında dolanıyor? Kenan abi sen misin o?
Ya bana taktı ya.
Kenan abi tamam, sal abi sal. Bak sıkmıyorum sana.
Kim bu?
O Kenan abi.
Bana vuran?
O kim lan?
Oğlum sen bana vuruyorsun lan.
Direkti naneye dönmüş.
Ben...
Kim o?
Ben. <laughs>
Oo, 44 vurdum.
Bak koşmayın koşmayın.
Ben çift basmıyorum valla.
Bazılarını algılamıyor orada.
Abi bir kişiye oynamayın öyle ama ya. Hep aynı kişiye sal.
Algılamıyor ki.
Abi rastgele sallıyorum, birisini tutar en azından.
Yaylar çok hızlı gidiyor ama.
Benimki tutuyor bu arada. Oo. Oha. Allah sallıyorum rastgele. Allah benim. Abi ben etrafımı göremiyorum.
Aa birinin göğsü gitmiş.
Ya Yasin gitti. <laughs> Yasin beni de gitti. Beni de gitti.
Arkadaşlar herkes bana odak şu an.
Beni de gitti.
Niye bana odaksınız? O manyaklara bak.
<laughs> Birinin donu kırılmış. <laughs>
<laughs> Benim o benim. Ya Kenan abi. Abi ben önümü göremiyorum ki şu an. Bak zıplıyor birisi. Çok <laughs> çok zekisin.
Zıplama yasak.
Yok.
Zıplama yasak.
Hayır ya, zıplama ne yasak?
Aa, shift
Ona bir şey mi var?
Ya of ya.
yasak oğlum sadece.
Yasin'i böldürelim, canını dolduruyor bu ya.
Hayır ya. Bırakın abi beni. Abi niye
No! No!
Biri bana vuruyor ama şimdi olmuyor.
Oh. Full Atakan odam.
Ya bir dakika ama bak kişi kişi dalıyorsunuz olmaz ki öyle.
Ne bana o da? Aha göğsü gitti.
Kardeşim. Ben seni bugün öldüreceğim.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Donsuz geziyor. Bu kim?
Neredesin oğlum? Neredesin Atakan? <laughs> Abi ben göremiyorum ki.
Ara envanteri açtım bir dakika.
Aha. Aha. Hadi. Hadi oğlum. Atakan ölecek bugün. Ölüm günü. Bugün ölüm günü. Atakan ölecek. Atakan'ı sağ bırakmayacağım. Atakan'ı öldürüp bütün abi.
<laughs> Öldürün onu.
Hayır hayır ama herkes niye bana dalıyor?
Allah dur. O şeyim kırıldı.
Yasin'e Yasin'e Yasin'e.
Ya bir git. Ben zaten canım bir. Ya abi Kenan abiyi niye işte almıyoruz?
Nasıl ya? Gel bir de bana baksana bakayım. Don bir tek ayağımda pabuç kaldı.
Benim de kırıldı.
Ya. Çok zevkli çok zevkli. Kimsin sen? Yanımdaki dibimde birisi var.
Kim bu?
İşlemiyor.
Atakan o benim. Atakan benim o. Atakan öleceksin.
Bu arada yaylar kırıldığı zaman ne yapacağız?
Atakan ölüyor, Atakan ölüyor. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim.
Yumruk.
Evet, Atakan ölüyor, canı bir. Atakan'ın canı bir.
Nasıl canım bir oğlum? Ne yaşıyorsun sen?
Oğlum öyle olması lazım, çok vurdum.
Ya.
Bin can var oğlum.
Oy. 165 vurdum.
Oğlum ben ölüyorum.
<laughs> 165 vurdu oha.
Abi 165 nefsi vuruyor ona.
Kafadan.
Arkadaşlar çaktırmayın şu anki durumu.
Lan bir git git sal artık.
Ya ben niye en fazla 33 vuruyorum abi?
Sal artık.
Siz nasıl 165 vuruyorsunuz?
Kafasına geldi ondan.
Atakan öyle. Ay. Hayır. Hayır.
Ne oluyor lan?
Neyse olsun. Ya 50 saniye diyor.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika ama.
<laughs> No! Kenan abi gel. Biz kaldık abi.
Aynık ya. Bak yine kaybettik ya.
Abi 30 saniye diyor ya.
Abi vuramıyorum.
Doğamıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Ben direkt evimde doğuyorum. Ben kaybettim zaten.
Evet, Atakan da öldü.
Ben de gittim büyük ihtimal.
Kim kaldı?
Neyse Yasin seni öldürdüm ya. Hiç sıkıntı yok.
Abi sen 165 nasıl vuruyorsun onu anlamadım ya.
Kafadan vurdum. Bir tane.
Ben o kadar sıktım hiç kafadan tutmadım ya. Yalnız ben güzel oynadım.
Ya hadi ya vuramıyorum.
Ben mutluyum. Hadi uyan çabuk bakalım.
Recep abinin zırhlar biraz güçlü gibi mi ne? Hiç hasar almıyor gibi.
<chuckles>
Ben katılamıyorum.
Tiplere bak. <laughs>
Çok kötü. Ya ben 33 vuruyorum. Kim o yanda kalan? Gelen. He.
Benim. Sıkmıyorum.
Allah Allah.
Şu anda öldü sayılıyor değil mi o yerde yatanlar?
Kenan abi hadi alırsın. Alırsın abi hadi.
Hadi.
Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Recep abinin eğimi bozuldu bak. <chuckles>
Allah gittim ben.
<laughs> Neyse ben cesedimi alayım da. <chuckles>
Abi tutturamıyorum. Çok zor.
Arkadaşlar daha 600 canım var.
Ay arkadaş.
Ne? Ama ben direkt kaybettim zaten karakterden. Baksana kocaman kafam var.
Evet, create new styles.
165 vuruyorsun, çok normal.
Ne bu ya?
Veya şey de olabilir. Siz shift basmazsınız. Sadece ben basabilirim. Karakterin büyüklüğünden dolayı.
Ya ben neyse ya. Aa,
Öyle olabilir.
<laughs>
Don't Survivor mı ne diyeceğim?
Ya abicim.
Abi ben yeni oluşturuyorum karakter.
Sen ikinci fight'i mi istiyorsun bakayım ha?
Lan yeni karakter oluşturuyorum ben. Nasıl çıkacağım oradan?
İptal et.
Allah! Önümdeki adamı vuramıyorum.
Download Survivor mı diyeceğim?
Vurdum, vurdum. Saymadı, vurdum, saymadı.
Respawn Exit. Ha. Download Survivor diyeyim bari. Çok güzel abi.
Abi nasıl vuramıyorum? Hah.
Çok güzel. Ben karakteri yeni oluşturuyorum.
Ya lan gene kaybettik şansımızı.
Allah.
Helal sana be. Helal kardeşim benim be. Bu kim yerde yatıyor?
<chuckles>
Bu kim?
Abi ben niye tutturamıyorum? Oh 45.
Abi ben yanlışlıkla yeni karakter oluşturdum ha herhalde.
Ciddi misin abi?
Yapma.
Sorun değil ya, ayarlarız.
Oğlum oklar engelliyor. Gözüme gözüme sokmuş oku.
Vay arkadaş.
Duran hedefe vurmak kolay tabii ki. Sıpa.
Doğru bir yerde rastgele gitsin yani.
Aa işlemiyor sana.
Ha sana da işlemiyor.
Heh. Sana işliyor güzel.
Kardeş şurada da o işte. Ha. Sleeping bag. Ha.
Bak gene işlemedi.
Tamam. Evet. Oo.
Recep abi ne istiyorsun?
Gene işlemiyor bak. Dur dur tamam. Yeter.
Ha.
Tamam. Tamam artık yeter.
Ne istiyorsun abi?
Tamamdır.
Tamam artık yeter.
Düzelttim bu arada.
Oğlum ulan.
Tamam abi yeter. <chuckles>
Vurma tamam.
<laughs>
Tamam abi vurmayacağım.
Ulan yeter diyorum, öldürecek illa ya.
Vallahi
Yok abi vurmuyorum şu an.
Recep tebrik ederim. Abi güzel mücadeleydi gerçekten.
Evet şimdi Yasin. Dur oğlum öleceğim öleceğim dur.
Efendim abi. O zaman sıkmayayım abi.
Oğlum ne anlamı kaldı o zaman dur.
<chuckles> Ya zor tutuyorum.
Şimdi beyler. At bari, öldüm oğlum, canım kalmadı zaten. Burada ölen bari.
Teşekkür ederim. <chuckles> Çok içimde kalmıştı vallahi.
<laughs>
<laughs> Bu kim?
<unintelligible>
Bu değil bu.
Benim o benim.
Bakayım abi canın gidiyor mu bak.
Oğlum 48 saniye diyor ya. Vay senin ben.
<laughs>
<laughs>
Yani bir tüfek değil de.
<laughs>
Oğlum ekran kartım.
Bir daha
Oha ekran kartıma bak lan. Vay anasını.
Niye ben bunlara vuramıyorum?
Kaç derece?
65 dereceye çıktı. Wow.
benimki 88'e çıkmış abi.
Ha, çok değil. Benimki 70 derecede.
Şu kendi donumu oğlum donuma kadar soymuşlar lan. Vay anasını.
<chuckles> Ben söyleyeyim.
Ben sandıklara niye vuramıyorum?
Ayıp mı?
Hiçbir şeye vuramıyorum.
Evet. Şimdi
Evet.
Evet. Heh.
oğlum dur bir dur. Dur.
Atakan yapma.
Oğlum ben kendi base'imdeyim, ne yapma?
Ya be.
Şimdi bak yaş sırasına göre gideceğim. Kenan abiden
Evet, pardon. <laughs> Ya yapmak istemiştim pardon abi.
abi bir
Evet dinliyorum seni kardeşim.
Kenan abiden ya bak ya bak bak spy. Heh. Şimdi Kenan abiden istediğim şeyler şu.
Evet abi.
Abi bana
Dinliyorum.
Allah'ım.
300 tane abi 300 tane polimer getir abi.
300 tane polimer. Tamam.
Aynen. 300 tane de elektronik abi.
Organik değil değil mi?
Organik de olur, organik de olur, normal de olur.
Normal. Anladım.
Ama
Tamam.
sen öyle yap. Elektronik 300, polimer 300. Atakan
Tamamdır.
Heh.
senden de abim 300 tane
Bak beni sona saklamış. Ya sırasına göre dedi. Önce ben olmalıydım.
Evet.
Bana özel bir şey sakla.
300 tane.
300 tane bana bayıltıcı dart yapacaksın abi.
Ya.
Tamam.
Heh. Yasin sen de o metal tüfek var ya.
Abi bir dakika yavaş yavaş söyle. Efendim abi.
O metal tüfek var ya abim.
<chuckles>
Heh.
Evet. O sandık var ya o sandık.
Ondan bana bir tane ondan bana bir tane üreteceksin.
<chuckles>
<laughs>
Tamam sen metalleri getir üretirim abi.
Ya sen cebinden çıkmayacak.
Tamam.
Ben metalleri getirmiş olacağım, üretmiş olacaksın yani. <laughs>
<chuckles> Evet, güzel.
Ama
Ama daha farklı şeyler de istiyor ya o.
yok, ama tabii ki öyle değil. Öyle bir şey istemiyorum.
Ne?
Ya şu an üstündeki en değerli eşyayı ver bana evde.
<laughs>
Evden mi?
Hı.
Hadi bakalım.
Hadi ya. Bir ben
Birinin sana verdiği ve de birinden aldığım bir şey değil.
Tamam. Benim bulduğum.
Aha.
En değerlisi şey ama dur ya bir gidip bakayım garanti olsun diye. Ben bir eve gideyim.
Ben de eve gideyim.
Benim evim neredeydi?
Materyal falan kasalım.
Abi benim evim yok.
Tamam siz dağılalım artık. Kazma işlemine başlayalım. Yani malzeme kasmaya.
Beni bir öldürebilir misiniz?
Ay, öldüreyim mi?
Beni birisi öldürsün.
Nasıl yani?
Evet.
Nasıl öldüreceğim?
Ohoho, büyük bir
Kafamdan vur öldür abi.
Kafandan olurdu.
zevkle.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Dur o zevki ben.
Dur 33 vuruyorum ama.
Öldürsene abi beni.
Öldürsene diyor, kendisi ok atıyor ya.
Adaletli olsun ya abi öyle olmaz.
Abi o uzun sürer.
Beni bir öldür. Tamam sıkmıyorum. Beni bir öldür eve gideyim.
<laughs>
Abi dibindeyim.
Denk gelmiyor ki. Bir dakika kafana denk. O böyle uzun sürer.
Öldürsene abi beni.
O böyle uzun sürer ama.
Hadi. <chuckles> Yo uzun sürmüyor kızım.
Ha,
Neyse tamam.
Recep abi 300 tane bayıltıcı istiyorsun değil mi?
<unintelligible>
demek öyle ha.
Bayıltıcı dart.
Hadi öldür artık abi hadi. <chuckles>
Ya atla uzun, yüksek bir yerden diyeceğim de yüksek bir yerde yok ki.
Demek demek o kadar korkuyorsun. Oha! Harbiden Atakan kafama vurmuş.
Dur kafadan vurayım bari de. Öl. Ha, öldüm.
Benim teleport şeysini alsana sondan verirsin. Üretmesi zor ya. Ben bir evde doğayım.
Tamam.
52 saniye diyor çok güzel.
Tamam. Sadece teleportu aldım.
Elimdeki en değerli şey tabanca olması lazım. 600'lük tabanca.
Ya ben bir eve gideyim abi. Buradan bir dakika eve teleport.
Buraya.
Allah'tan şu teleportu kurabildim eve ya en sonunda.
He arkadaşlar benim isteklerim sonraki bölüme ayağımda olsun lütfen. Bak çok gecikti. Yoksa faiziyle isterim. Faiz günahtır ama isterim yani bilginiz
Evet.
Ben verdim.
olsun.
Haklısın.
O kadar metal üretmek kolay değil Johnny.
Yok o benim için fark etmez.
Vallahi ben sana metalleri vereyim. Taşıyabiliyorsan vereyim.
Bu arada diğer savaşımız ne olacak?
Kaç tane var şu an?
Seçildi mi o?
Sen getireceksin benim ayağıma öyle bir şey yok. Ben almayacağım.
Recep abi.
Ben sana nasıl getireyim oğlum? Getiremem ben sana.
Bir şekilde yolunu bulacaksın yapacak bir şey yok.
<laughs> İyiymiş.
Recep abi.
Efendim.
Yok.
Diğer savaşı da söyleyelim, ne savaşı yapacağız?
Şey yaptık ya, Yasin paylaştı ya. Ulu Kurt değil miydi?
Tamam işte söyleyelim, bilmeyenler varsa işte.
He, Ulu Kursu ama şey ya.
Ha, evet.
Bu arada yorumlarda şey demişsiniz topluluk sunucusunda.
Hı.
Topluluk sunucusu ne ya? Yani toplulukta anket yaptık ya. Onun yorumlarında şey demişsiniz, toparlıyorum bir dakika. <chuckles> Mesela bir tane çocuk 82 hesaptan oylama yapıyor falan filan gibi şeyler söylemişsiniz. Yani adaletli olmaz demişsiniz anket. Hayır, adaletli oluyor. O çocuğun 100 tane açtığı hesap bot olarak sayılıyor. Büyük ihtimalle oyları geçerli sayılmıyordur. Yani bir tanesi falan sayılıyor büyük ihtimalle. Çünkü abonelik de öyle.
Onu bu.
Mesela diyelim bir kişi abone oldu kanalıma. 80 tane daha hesap açtı. Onlardan da abone oldu. Ama onlar abone oldu olarak gözükmüyor. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle ankette de öyledir. Ama zaten bir çocuk 80 tane hesap açıp ankete katılsa da ya binlerce kişi var yani.
Aynen.
Her türlü belli olur. O çocuğun seçmesiyle bir şey olmaz yani.
Ya bu çocuk ne kadar dızcı ya. Ne kadar dızcı. Üstündeki bütün okları dızlamış ya.
<chuckles> Abi kusura bakma.
<laughs>
Adam vallahi bütün oklarımı dızlamış lan.
Vallahi
Ben de diyorum bir eksiklik var bu beden şeyde, karakterinde.
<chuckles>
Ulan 350 tane okum gitti.
Abi ben evime hala yatak yapmamışım. Koşarak evime doğru gidiyorum şu an.
Vay anasını ya.
ben vallahi ne yalan söyleyeyim, ben birinden buzladım. <laughs> Şimdi bilmiyorum.
<laughs>
Benimdir büyük ihtimalle.
Veririm ya, ayıp ediyorsun. 200, 286'lık vardı.
Şimdi 137 tane burada birikmiş. 137 tane de burada birikmiş. 137 de burada birikmiş. Yani 411 tane ancak biriktirmişim Yasin metali.
Tamam.
Toplamda 1000
Video dışı sunucuyu sana açarız. Kasarsın.
yok hayır ya. Şey yapacağım bak. 1200 1200 1200 1200 1200. Yani şöyle ki Yasin, ben sana gelip yok ben sana şimdi bak teleport
10 videoda getiririz. <chuckles>
<laughs>
olacağım ben. Sen de teleport ol. 18 terminale.
Abi olamam ki.
Niye?
Benim teleport şeyim yok şu an. Kenan abi de.
Ben sana bunları getirem.
Kenan abi sen benim evim buraya gelebilir misin?
Ha, ben geleyim.
Teleporttan teleporta verebilirim bu metal ingotları. Ya da sen buraya gel Yasin. Üretim eşyasını getir, burada üret. Çünkü abim 1200 kilo bir tanesi. Yasin.
İyi tamam getiririm. Sen orada biriktir.
Ha?
Tamam, ben o zaman senin oraya geliyorum Yasin, hızlı bir şekilde uçarak.
Ben de sana şu okları yapayım da uzun sürecek ya.
Aa, benim silika toplamam lazım elektronik için. Polimeri verebilirim.
Tamam şöyle olacak.
300 polimer tamam. Ama bir tek 300 elektronik lazım.
Recep abi metalleri bana getirmeyecek. Ben direkt planı ona götüreceğim. Orada üreteceğiz. Sonra planı eve geri getireceğim.
Getirmişken planı bırakırsın ya sen.
Tabii canım ya.
Ne olacak?
<chuckles> <chuckles> Eve kadar
Aramızda bir planın lafı mı olur be ya? Ya,
Tabii canım. Kenan abicim.
Efendim?
Benim bir şoklayan dartları da alalım bir sonraki bölümde.
Aynen, 550 tane yapmak kolay değil Yasin'ciğim. Biraz zaman alıyor.
Tamam. Bu videodan sonra video dışı birazcık kasılın. Sunucu açık bırakırız size. O
Tamam, olur.
Lukurt için
şekilde kasarsınız.
Olur olur.
mi?
Evet. Ulu Kurt seçildi. Sonrasında büyük ihtimal Dilo Savaşı olacak. Çünkü Dilo'ya seviye kasmak zor ya.
Ben kazanacağım diyorsun yani.
Yo.
E hazırla diyorsun.
Evet, bakalım.
Bilmiyorum.
Yasin'den 1000 tane şoklayan balıkçı daha var.
Ulu Kurt daha henüz onun kurallarını da ayarlamadık.
Aynen kardeşim.
Ya bu şeyler neden kayboluyor
Onu kasmak daha kolay olur ama. Evet.
Ne?
acaba?
Bir gariplik var ya. Abi meyve koyuyorum, meyveler kayboluyor. Ne alaka?
Allah oluyor bazen öyle bir durum ya.
Upgrade station. Aman upgrade station diyorum. Upgrade'de sıkıntı var galiba. Ben diyemiyorum. Stack modunda sıkıntı var galiba.
Neredesin Yasin?
Stacklenmiyor hiçbir şey. Bir stackleniyor, bir
Neredesin Yasin? Senin ev neredeydi ya?
Arkadaşlar tamamdır.
stacklenmiyor.
Ben eve ulaştım. Şimdi en değerli malzemeye bakıyorum.
He, anladım.
Bir dakika.
Anladım niye olduğunu. Çünkü bu eski stacklere göre
Değerli bir malzeme yok.
Buğdaydı.
ayarlı olduğu için yapmıyor. Anladım. Tamam.
Recep abi şimdi sana söylüyorum. Seç beğen al.
Tamam.
Eğerleri söylemiyorum. Eğerler gereksiz.
Tamam.
Yasin neredesin?
Ya adam akıllı bir eğer yok. 435 hasarlı basit tabanca var.
İçeridesin.
500 vuruyor. Çok güzel bir şey.
Tamam.
Buraya arkana
Destansı Ptera eğeri var. At abi sen arkama. Tamam.
Destansı.
dur buradan
Destansı Pterodon eğeri var. Onu sen istemiştin bir ara.
Tamam.
O yüzden söylüyorum şu an.
simitinin içine koydum pardon.
Tamam.
Tamam.
Başka?
Yerden kaybolur maybolur.
8600 canlı kalkan var.
8600 canlı kalkanlı istemiyorum.
Tamam. Şu anlık en değerli şey tabanca.
Recep abi istiyorsan ben sana 10 binlik vereyim. <laughs>
Tabancayı ver bana ya. Tabancayı istiyorum.
Tamam gel.
Tamam.
<chuckles> Gel ışınlan bana.
Bir dakika bekle. Aslında birbirimize yakın bölgeye teleport zımbırtısı yapsak hiç fena olmaz ya.
Ayağıma gel.
Böyle durumlar için.
Bu ne ya?
Bunları şunu 7'ye koy.
Aynen.
Bizim Griffin nerede?
Giyelim.
Bu arada dropları birisi geçerken topladı mı acaba ya?
Tamam abi.
Bir tane drop kalmış. <laughs>
Atakan ciddi misin? Atakan mı yapmıştır?
Dandik droplar kalmış.
Lan git.
Sen de.
Ben hiç drop bakmadım bile.
Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi kendime şak diye bir tane daha ürettim.
Bu ne ya?
Tamam.
Bari elektronik elektronik verseydin ya.
Paramız kalmadı.
Elektronik ihtiyacımız var.
Cenaze olanı vereyim Recep abi.
Ne oğlum?
He yok abi ya.
Gene bir şey oldu. Gene bir katakulleye geliyoruz ama neyse.
Yok canım öyle şey mi olur?
Gene bir katakulle.
Tabancanın ucuna susturucu ister misin? Takayım.
Yok ben takarım.
Taktım seninkini ya.
Takarım ben.
Sen bilirsin. Boşa gitmesin o zaman. Ben kullanayım. Tamam. Dur bakayım bas 4'e.
Oğlum silahımı parçalayıp da getirme bana.
Yok canım. Canı full artı full.
Umarım.
Senin ev neredeydi ya?
Benim evime gerek yok abi. Sen teleportla ışınlan, olur iş.
Nereye?
18'e.
Bir dakika. Kenan abi sen nereye koymuştun? Buraya koymuştun. 18'e gidiyorum.
Simitin içine.
Tamam. Gel.
Ya yerden kaybolur falan diye oraya koydum.
Benim için kötü bir ceza değildi. Yok kötüydü. Kaç K metal istiyor.
Şimdi
Değil bu arada.
seninki biraz daha ağır gibiydi ya sanki Yasin.
18'e gidiyorum. Geldim Yasin.
550 tane dart istedi ya o adam ya.
Ben de geldim. İşte yetişti abi. <chuckles> Yine bunun üstünde teleport oldum. Evet abicim takdim edelim. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Kurt Savaşı'nda inşallah ben kazanacağım.
Önemli. <unintelligible>
Aa,
Hayır.
Vallahi ben iki defadır hayvan savaşını kaybediyorum. Buraya asılmayı düşünüyorum o savaşa.
Abi 4 defadır hepsini kaybediyorum.
Abi hayvan savaşını sen kazanmıştın sanki ilk savaşı.
Ya,
Aa evet, bir savaşı.
yok.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Abi Raptor savaşı yaptık. Kim kazandı? Sen Yasin kazanmıştı herhalde.
Hayır abi Raptor savaşını sen kazandın ya.
Yok ya ben sadece şey savaşını neden onun ismi şey savaşını kazandım.
<chuckles> Raptor savaşını ben kazandım arkadaşlar. Benim Raptor'um hayatta.
Sapan savaşını kazandım ben.
Ha doğru, pardon. Karıştırdım ben.
Stego'yu ben kazandım. Raptor'u ben kazandım.
Zaten
Sıkıntı yok.
Ya bu ne?
iki tane yaptık.
Ödüllerle dolu evim oldu ya.
Oğlum insan mermi de getirir ya.
Hiçbir şey kazanmadım.
Ayıp lan.
Mermi istemedin ama yapacak bir şey yok.
Vallahi ayıp ya.
<chuckles> Tamam, ben görevimi tamamlamış oldum.
Abi Yasin bırakıl ya.
Görevim tamamlandı. Şunu da şunu takalım. Aa dur.
Biz birer tane en güzel dediğiniz gibi birbirimizin base'lerine birer tane ışınlayıcı koyalım bu durumlarda kullanmak için.
Kaldır. Evet.
Güzel oldu bak.
Oha!
Başka durumda kullanmayacağız tabii.
Recep abi kurbanın
Yani oh.
Ay çok iyi.
olayım 300 tane ne yap? 2-2.
300 tane mi? Az lan 300 tane dart.
2-2 üretiyor.
Of ya. Tüfek şeye gidecek.
Bence 300 tane dart.
Recep abiye gidecek.
Bir yani çok bir şey değil bence.
Senin bu tüfeklerden çektiğin nedir Yasin ya?
Abi vallahi tüfekten bıktım ya. Kendime de üretmeyeceğim en sonunda. Atacağım denize.
Ama sen şu anda şanslısın, sana üretip veriyorsun. Ya eskizi isteseydi? Gerçi o eskizini isteyemezdin değil mi?
Yok.
Evet.
Birbirimizden aldıklarımızı istemek yok geri.
Yok.
O yüzden o kural güzel oldu bak ya.
Şemayı istemiş olsaydı sıkıntıydı yani.
Şema istemek yok dedik ya abi. Şema istemek de yok.
Yok değil mi? Tamam.
Aynen.
Plan yok.
Plan yok.
Ya o yüzden şema sende nasıl olsa
Üretip verecek.
Var ya her şey
kaybetmiş bir şey yok. Şans.
Üretip verecek.
tıkır tıkır. Çok iyi bence.
Şöyle söyleyeyim. Ben bir şema buldum. Şema ne bende mesela? İşte kaliteli kask mesela. 1200 bilmem kaç şeyli. İşte ben diyorum ki bana diyorsunuz ki işte üret. Onu üretip size vereceğim. Ürettiğimi vereceğim yani. Mesela arbelet var.
Yani güzel olur.
Bende ne var? Arbelet var mesela. Plan. İşte biri kazandı. İşte bana arbelet getir. Onun gibi. Üretip getir. Nasıl getirirsen getir diyeceksin yani.
Aynen yani kaybetmiş bir şey yok.
Ali topu at.
Hı hı. Tabii bu şey de olabilir. Bir hayvan da olabilir.
Bu arada şeyi de hatırlatalım.
Değişebilir.
19 Mayıs'ta Hızlı ve Öfkeli'nin sinema filmi var. <chuckles> Reklam yapalım.
Çocuk reklam yapıyor ya.
Neyin filmi?
<chuckles> Ben gideceğim Paul Walker'ın tişörtünü alacağım.
Yasin gideceğin yeri de söyle.
Direktmen gideceğim.
Hangi AVM'ye gideceksin?
Gideceğim ya İzmir'de bir yerde ya.
Ben işte hangi AVM? AVM ismini de söyle.
Onu söylemiyorum. Ama üstümde Paul Walker'ın tişörtünü görürseniz o kişi benimdir yani.
Tombik suratlı birini görürseniz Yasin o.
Çok tombik değil. <chuckles> Çocukken çok tombiktim ama yanaklarım hala var tabii.
Yasin bu metaller erimiyor abi. Vallahi işin yaş.
O zaman sunucu açık bırakacağız senin için abim ya.
Yok gerek yok. Ben arttıracağım birazcık şeyi.
Allah takılı kaldım.
Ne derler ona?
Bu haritada metaller nerede ya?
Sanki
Valla bir şey söyleyeyim mi? Az önce ben yeniden karakter oluşturuyordum. Az daha.
Bir dakika, niye vuruyor? Kime vuran? Pardon pardon pardon.
Kim kime vuruyor ya?
Ya sanki silah sesi gibi geldi de. Tak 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 uzaktan meğerse şeymiş abi. Ne bunun ismi? Ya bunun ismi neydi ya? Unuttum ben bunu.
Ne abi?
Mantis mantis.
Ha.
Benim güzelim tatilim.
Mantis vuruyormuş. Bir anda şey oldum ya. Silah sesi gibi geliyor. O hani bir ses çıkartarak vuruyor ya. Onu silah sesi zannettim.
Bize acilen gazma balta lazım. Böyle olmuyor.
Aşkın çaresi
Valla
Bendeki balta nasıldı?
yok ki.
Senin verdiğin baltaydı değil mi? Hala, evet doğru.
Forge'ları birazcık arttırdım.
O balta çok iyi abi.
Yapacak bir şey yok. Hatta bir forge daha yapayım.
Aynen, çok yavaş ya. Gerçekten yavaş.
Bu böyle olmayacak. Bu beni behuzur edecek. Behuzur. Bezdum da bezdum da. Bezdum.
Demek ki Ulukurt Savaşı'nda herkes karlıda olacak ha.
Aynen Anadolu.
Ulukurt Savaşı'nda karada mı olacağız?
Şimdiden temleyebiliyor muyuz?
Hayır.
Hala Ulu Kurt'u şimdi almak yok. Sonraki bölümde bir tık farm yapalım bence. Tavsiyem. Sonraki bölümden sonra Ulu Kurt evcilleştirmeye konulalım.
Öyle yapacağız zaten.
Ha, tamam, güzel.
Aynen ya. Her zaman iki defa yaptık. Aynısı işte.
Aşkın çaresi yoktur ki.
Bu arada hepsinin seviyeleri 400'lerde ha. Güzel.
Tamam.
Aynen aynen.
Bir desin bir desin.
Forge sayısını arttırdım Yasin. 6 tane yaptım. Artık hızlı bir şekilde ne kadar olursa. Arkadaşlar bölümü de burada bitiriyorum.
Şimdi
Bilginiz olsun. Benden bu kadar. Çünkü uyuyacağım.
ben de biraz metal kasacağım.
Aynen ben de bitireyim.
Sabah erken kalkacağım çünkü. 6'da uyanacağım. Cansınız, seviliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar güzel savaşta eğlendik. Bayağı bir eğlendik. Benim hoşuma gitti çok.
Aynen öyle.
Evet, çok güzeldi. Ama benim karakterim çok büyük ya. Onun için şey yapalım. Adam kafamdan 165 vurdu mesela. Ben shift'e basabileyim bence ya.
Yok Yasin'cim.
Ya Atakan bak.
Senin hatan.
<chuckles>
Büyük
Ya o hasar.
Oğlum
yapmayacaktın.
Yo, benim hatam falan değil, öyle bir şey yok.
senin kafan bizi karakterler kadar yani yapacak bir şey yok.
Hayır. Benimki kocaman. Saçlarım falan. Arkadaşlar bahane bulmayalım lütfen. Yorumlarda adaleti bulurlar insanlar. Görüşürüz.
Yasin'cim mızıkçılık yapma.